Hala. Ne yapalım biz şimdi?
Git işet şunu.
İyi misin? İyiyim.
Oo, hayırdır? Dökülmüşsünüz avluya. Törenle mi karşılıyorsunuz beni artık?
Neredesin lan sen? Dünya yansa haberin yok.
Yandı mı bari?
Kartal aldı polis.
Duydum, haberim var. Cinayetçiliğe başlarsa da olacağı bu. Kendi arandı.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun ya, yalan mı? Taktı bir tane polis koluna, oradan oraya, oradan oraya. Bakalım. Sen benim lafımla iş yapmazsın, tamam. Hatta benim lafımla iş yapanın kafasını... Tamam. Ama bunu bir düşün bence.
Ne diyor lan bu? Doğru mu söylüyor? Geçin içeri. Geçin.
Nerede İnce Hasan?
Mahalleden çıkınca sağa çek.
Emredersin. Evet. Bu muydu bütünün adı?
Vallahi benim değil. Senin anını bekledik. Geçtiyse sinirin iki çift laf edip gideceğim.
Söyle bakalım neymiş?
Komiser. Abimi onların eline bırakma. Yani ne gerekiyorsa yap ama abimi onların eline bırakma.
Ben de onlardanım. Farkındasın değil mi?
Değilsin. Sen barda o heriften niye korudun beni?
Sarhoştum, hatırlamıyorum.
Sen o gün beni niye koruduysan abim de o yüzden kurtaracaksın. Sadece ihtiyacın olduğu için değil, haksız yere alındığını bildiğin için. Herkesin zayıf bir noktası vardır. Belli ki seninki de haksızlığa gelememek. Ben bu değilim, abim de katil değil.
Ama suçlu.
Suç var, suç var komiser. Beni yanıltma. Akşama da geç kalmayın. Ben işe gitmeden dön ki göreyim sizi.